Evet arkadaşlar, herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçükyıldız. Kanalım HAYDİ ALMANCA ÖĞRENELİM'e hoş geldiniz öncelikle. Ekranımı hemen paylaşayım sizlerle, ders ekranımı. Gördüğünüz gibi konumuz bugün DATIV. Peki DATIV ne arkadaşlar, onu hemen söyleyeyim. İsmin e hali. Bu durumda ismin e hali olduğuna göre neler değişecek? Bir kere bestimmte Artikeller değişecek. Bestimmte Artikellerle beraber kullandığım sıfatlardaki takılar olacak, değişiklik gösterecek ve bestimmte Artikelle bağlı olan şahıs zamirleri de değişim uğrayacak. Bu dersimizde bunları göreceğiz. Dersimize başlayalım. İlk derslerimizde nominatif yani ismin yalın halini görmüştük. Wer ve was sorusuna cevap veriyorlardı. Kim ve ne sorusuna cevap veriyorlardı. Burada artikelimiz der mesela diyelim. DATIV'de wem sorusuna karşılık cevap verecek. Wem ne demek? Kime demek. Burada da der neye dönüşüyor arkadaşlar? Bakın dem'e dönüşmüş. Örnek cümlede daha açıklayıcı olacaktır. Der Lehrer stellt Fragen. Öğretmen sorular soruyor. Sorular soruyor dedik. Bakın öğretmen sorular soruyor. Öğretmen. Die Schüler antworten dem Lehrer. Öğrenciler öğretmene cevap veriyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar der Lehrer dediğimde yalın hal öğretmen, dem Lehrer dediğimde öğretmene ismin e hali yani DATIV hali. Peki bunu belirleyen ne? Bunu belirleyen şu. Özne olarak kullandığımda arkadaşlar fiilden önce kullandığımda yalın hal kullanırım genelde. Fakat özne, fiil ve ondan sonra nesnem geliyorsa fiilden hemen sonra fiil hangi ismin halini istiyorsa o gelir. Antworten cevap vermek, ismin hangi halini istiyor? Kime cevap veririz? E hali bakın. Ne yaptık? O yüzden DATIV yaptık. Yani DATIV cümle kurarken öznem yalın halde, fiilim özneme göre çekilmiş halde, DATIV istiyorsa ne yapacağız artikelimizi? DATIV'e çevireceğiz. Der ne oluyor DATIV'te? Dem'e dönüşüyormuş. Peki bir de sıfat kullanmaya kalkarsak kural şuydu. Artikeller orijinalliklerini korudukları sürece sıfatıma sadece e sesi yapıştırıyordum. Ama artikeller ses değişimine uğruyorlarsa bakın derken dem'e dönüşmüş mesela. Orada da sıfatın sonuna e ve n harflerini koyuyordum. Örnek Der neue Lehrer stellt Fragen. Yeni öğretmen sorular soruyor. Der Schüler antworten dem neuen Lehrer. Öğrenciler yeni öğretmene cevap veriyorlar. Bakın ne oldu arkadaşlar? Der artikel orijinalini koruyor. E sesi geldi.
Dem'e dönüştü, EN sesi geldi. Bu üç artikelde geçerli bir kuraldır. Fakat çoğullarda bir farklılık var. Onda çoğullara birazdan geleceğiz, göstereceğim. Şimdi die artikeline geçelim. Yalın haldeki die'miz datifte, yani ismin e halde ne oluyormuş bakın? Der'e dönüşüyormuş. Şu iki der'i birbirine karıştırmayın bakın. Peki cümle içerisinde nasıl olacak? Die Musiklehrerin hilft gerne. Müzik öğretmeni yardım etmeyi seviyor. Müzik öğretmeni. Die Schüler danken der Musiklehrerin. Öğrenciler müzik öğretmenine teşekkür ediyor. Bakın ilk cümlem yalın hal. İkinci cümlem ismin e hali, DATIV. Die neye dönüştü? Der'e. Neden? Çünkü öğrenciler öğretmene, müzik öğretmenine teşekkür ediyorlar dedik. Şimdi üstteki kuralı hatırlayalım. Sıfat kullanırken ne yapıyorduk? Orijinalliğini koruduğu sürece, artikel kendi özünü koruduğu sürece E sesi geliyordu. Die neue Musiklehrerin hilft gerne. Yeni müzik öğretmeni yardım etmeyi seviyor. Artikel değiştiği vakit, die'den der'e değişti bakın ne oluyordu? E sesi geliyordu. Die Schüler danken der neuen Musiklehrerin. Öğrenciler yeni müzik öğretmene teşekkür ediyorlar. Ne yaptık arkadaşlar? İsmin e halini kullandık burada. Şimdi das'a geçelim. Yalın halde das olan artikelim e halde DATIV'de ne oluyor bakalım? Dem. Yani derle das dem oluyor arkadaşlar. Cümlelerimize bakalım daha iyi anlamak için. Das Mädchen braucht Hilfe. Kız yardıma ihtiyaç duyuyor. Die Schüler helfen dem Mädchen. Öğrenciler kıza yardım ediyorlar. Evet arkadaşlar, burada ne yaptık? Yine helfen fiilinden sonra DATIV kullandık. Neden? Çünkü bu fiilde DATIV istiyordu. Peki cümle kuruluşunu tekrar hatırlatayım. Datiflerde öznem geliyor. Yalın halde, nominatif halde bakın. Fiilim özneme göre çekiliyor. Arkasından ne geliyor? Fiilim DATIV istediği için das'ı dem'e çevirdim. Artikellerin DATIV hallerini almak zorundayım. Peki burada da şimdi sıfat kullanalım. Ne yapacağız sıfat kullanacağımızda? Das olduğu için herhangi bir değişiklik olmayacak. Ne olacak? Sadece e sesi gelecek. Tamam, sıfatıma e. Neu, yeni, neue diyeceğim bakın. Das neue Mädchen braucht Hilfe. Yeni kız, yani sınıftaki yeni kız. Yeni kızın yardıma ihtiyacı var. Die Schüler helfen dem neuen Mädchen. Öğrenciler yeni kıza yardım ediyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artikeller değiştiği sürece hep sıfatın sonuna en geliyor. Kural bu kadar basit. Ama neyi unutmayacağız? Çoğullarda bu kural geçerli değil. Çoğullarda hangi kural geçerli ona bakalım. Nominatif halde die olan çoğul artikelim datifte den oluyor. Bir de ismin sonuna neyi alıyor? Bu ne demek? Bu şu demek.
Die Schüler fragen. Öğrenciler soruyor. Wir antworten den Schülern. Bakın sonuna bir tane ne kondu. Tamam, sadece den olması yetmiyor. Bir de ismin sonunda ne olacak? Die Schüler fragen, öğrenciler soruyor. Wir antworten den Schülern, öğrencilere biz cevap veriyoruz. Peki burada sıfatlardaki kural neydi? Şuydu arkadaşlar. Çoğullarda her zaman artikelle isim arasına sıfat koyacaksam ne yapıyorum? Hep E ve N sesini kullanıyorum arkadaşlar. Tamam, artikel değişsin ya da değişmesin, E, N sesi garanti. Die neuen Schüler fragen. Yeni öğrenciler soruyorlar. Wir antworten den neuen Schülern. Biz yeni öğrencilere cevap veriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıdakinden, tekillerden farklı olarak ne var? İster nominatif olsun, ister datif olsun, ister akuzatif olsun, çoğullarda E sesi gelecek. Peki şunu öğrendik şimdi. Der dem'e dönüşüyor, die der'e dönüşüyor, das dem'e dönüşüyor, die den ve sonunda ne geliyor? Datifte. Ve datifi nasıl kullanıyordum? Özne cümlede nasıl kullanıyordum? Öznem başa geliyor. Yalın haldedir öznelerim genellikle. Fiilim özneye göre çekiliyor. Eğer bu fiilim datif istiyorsa biraz önceki artikellerdeki değişiklikler yapılıyor. Fiilim bunu belirliyorsa ben neyi bilmem gerekiyor? Datif isteyen fiilleri bilmem gerekiyor. Peki Almanca'da bütün datif isteyen fiiller Türkçe'ye birebir e hali mi? Aslında akuzatifte de gördük. Bazen uymuyor. Şimdi onları görelim. Mesela antworten. Biz ne deriz? Birine cevap vermek deriz. Türkçe'ye uyuyor mu? Uyuyor. Peki er antwortet der Lehrerin nicht. O bayan öğretmene cevap vermiyor. Bakın ne dedim? Bayan öğretmene dedim. Türkçe'de de çeviri yaparken e halinde çevirdim. Burada die artikeli ne oldu? Datife dönüştü. Der oldu. Folgen, takip etmek. Evet, burada hemen durup düşünüyor insan. Neden? Çünkü Türkçe'de birini ya da bir şeyi takip ederiz. İsmin i halidir. Ama bakın Almanca'da Die Polizei folgt dem Auto. Polis arabayı takip ediyor. Bakın Türkçe'ye i halinde çeviriyorum ama Almanca'da ne yapıyorum? E halinde kullanmak zorundayım artikeli. Onlar bu şekilde algılayıp bu şekilde konuşuyorlar, bu şekilde yazıyorlar. Glauben, birine bir şeye inanmak, sıkıntı yok. Türkçe'ye de aynı şekilde geliyor. Ich glaube dem Mann nicht. Ben adama inanmıyorum. Helfen, yardım etmek. Bakın yıldız var, düzensiz bir fiil. Düzensizliği nerede yapıyor düzensiz fiiller? Du ve er'de. Diğerleri düzgün çekiliyor zaten. Ich helfe, du hilfst, er hilft, wir helfen, ihr helft, sie helfen. Ne yaptık? Du hilfst, er hilft dedik. Peki birine yardım etmek Türkçe'de de e hali. Sie hilft den Kindern.
O çocuklara yardım ediyor. Peki, befehlen emir vermek, düzensiz fiil. Du da befiehlst, er de befiehlt oluyor. Der General befiehlt den Soldaten, general askerlere emir veriyor. Befehlen emir vermek. Danken, teşekkür etmek. Birine ya da bir şeye teşekkür ederiz. Wir danken der Ärztin. Doktora, bayan doktora teşekkür ediyoruz. Bakın die der'e dönüştü bayan doktorda. Fehlen, eksikliğini hissetmek, özlemek anlamlarında kullanılıyor arkadaşlar. DATIV istiyor yine. Seine Mutter fehlt dem Kind sehr. Çocuk annesini çok özlüyor diye çevirebilirim. Çocuk annesini eksikliğini çok duyuyor diye çevirebilirim. Siz özlemek diye tercüme ederseniz rahat edersiniz. Vertrauen, birine ya da bir şeye güvenmek. Ich vertraue dem Schüler, öğrenciye güveniyorum. Verzeihen, affetmek. Birini ya da bir şeyi affederiz değil mi arkadaşlar? Almanlar datifle yapıyor, dikkat edin. Die Frau verzeiht dem Mädchen seinen Fehler. Kadın ya da bayan kızın hatasını affediyor. Hemen devam edelim. Birkaç tane daha verb öğrenelim. Vergeben, yine affetmek, bağışlamak diye tercüme de edebilirim. Vergeben, bağışlamak daha güzeldir çünkü. Du da vergibst, er de vergibt oluyor. Der Lehrer vergibt der Schülerin nicht. Öğretmen kız öğrenciyi bağışlamıyor. Yani affetmiyor. Widersprechen, ters düşmek. Widersprichst, du da widersprichst, er de widerspricht. Die These widerspricht der Logik. Tez mantığa ters diye tercüme ederim arkadaşlar. Ters düşüyor diye tercüme ederim. Widersprechen ters düşmek anlamında. Bir şeye ters düşmek olduğu için Türkçe'ye yakın bakın E'si. Ähneln, benzemek, birine benzemek, bir şeye benzemek. Burada şu çekime şu şekilde dikkat etmeniz için yazdım arkadaşlar. Normalde E sesini atıp çekim yapıyoruz ya. Burada L N sesini atıp çekim yapıyoruz arkadaşlar. Ich ähne, du, ich ähnle, du ähnelst, er ähnelt şeklinde gidiyor. Onu burada görüyorsunuz arkadaşlar. Çekimleri ona göre yaparsınız. Peki cümlem ne? Birine bir şeye benziyor. Sie ähnelt dem Vater. Babaya benziyor dedik. Artikel derken dem'e dönüştü. Begegnen, rast gelmek, karşılaşmak anlamlarında birine bir şeye rast gelmek. Peki Türkçe'ye yakın. Er begegnet jeden Tag demselben Auto.
Her gün aynı arabaya rastlıyor. Drohen, birini veya da bir şeyi tehdit ederiz biz. Onlar ne yapıyor? E-hali yapıyormuşlar arkadaşlar Almanlar. Der Lehrer droht den Schülern mit Noten. Öğretmen öğrencilere notla tehdit ediyor diyor arkadaşlar. Öğretmenler yapmaz böyle şey, değil mi? Peki. Gratulieren, tebrik etmek. Yine DATIV isteyen fiillerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Der Direktor gratuliert dem Lehrer. Müdür öğretmeni tebrik ediyor, kutluyor anlamlarına. Tebrik etmek, kutlamak anlamında arkadaşlar, unutmayın. Bakın biz öğretmeni dedik, onlar ne dedi? Dem Lehrer dedi. İsmin E hali. Gehorchen, itaat etmek anlamında. Die Soldaten gehorchen den Befehlen. Askerler emirlere itaat ediyorlar, uyuyorlar anlamında kullanabiliriz arkadaşlar. Genügen, yeterli olmak. Das Essen genügt der ganzen Familie nicht. Yemek tüm aileye yeterli gelmiyor, yetmiyor. Bakın yine DATIV. Son, nützen ya da nutzen. Güney Almanya'da, İsviçre'de nützen daha çok kullanılırken kuzeyde nutzen daha çok kullanılıyor. Her ikisi de doğrudur. Çekimler de birbirine benziyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama sonda Z sesi olduğu için bakın du'daki çekimine ve er'deki çekimine dikkat edin. Du nützt, er nützt. Okay? Bu çekimi bilmenizde fayda var. Du ve er'deki diğerleri aynı zaten. Ich nütze diye. Der Ratschlag nützt dem Klugen. Öneri akıllının işine yarar. Biz öneri akıllının işine yarar dedik. Peki bu fiilleri bir kenara yazıp öğrenmenizde, cümle kurmanızda fayda var. Bu fiiller DATIV istiyor. Bunun dışında DATIV isteyen fiiller var mı? Elbette ki var. Fiilleri anlatmaya başladığımda bu konulara hafiften tekrar geri döneceğim arkadaşlar. Peki şimdi cümle içerisinde, konuşmalar içerisinde nasıl karşımıza çıkar? Der Lehrer örneğini alalım. Wem hilfst du? Bakın wem, kime yardım ediyorsun diye sordu. Wem başta, fiilim ikinci sırada, öznem ne oldu? Fiilden sonraya geldi. Kime yardım ediyorsun? Ich helfe dem Deutschlehrer. Almanca öğretmene yardım ediyorum. Öznem, fiilim, işe göre çekilmiş hali ve dem Deutschlehrer. Peki, hilfst du dem Deutschlehrer? Almanca öğretmene mi yardım ediyorsun? Bakın fiil başa geldiğinde soru kuruyoruz. Evet hayır sorusuydu bunlar, unutmayalım. Ne diyor? Ja, ich helfe ihm. Burada neyi öğreniyoruz arkadaşlar? Bakın der artikelli bir kişiden ya da nesneden bahsediyorsam Evet, ona yardım ediyorum. Yani şahıs zamiri onayı kullanacaksam ne yapıyorum? Ihm yapıyorum arkadaşlar. Dem, ihm. Şahıs zamiri ihm olacak. Peki die'de ne olur? Die Lehrerin örnek alalım. Wem hilfst du? Ich helfe der Deutschlehrerin. Kime yardım ediyorsun? Bayan Almanca öğretmene yardım ediyorum. Hilfst du ihr nicht? Ona yardım etmiyor musun? Cevabı bakalım. Ona bakın bayan olduğu için der'e dönüştü ya. Burası ihr oldu. Tamam. Die Lehrerin ona diyeceğim. Ihr'i kullanıyorum. Doch, ich helfe ihr jeden Tag. Tabii ki her gün yardım ediyorum. Bakın olumsuz soruda ne yapıyorduk? Nicht. Tamam. Olumlu cevap vereceğimiz vakit başta neyi kullanıyoruz? Doch'u kullanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki yardım ediyorum. Hilfst du ihr nicht? Doch, ich helfe ihr jeden Tag. Tabii ki ona her gün yardım ediyorum. Peki burada neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Der'e dönüşüyor die'miz ve ona diyeceğim vakitte ihr diyorum. Die de ihr yapıyoruz ona derken. Gelelim das artikelli yapılarımıza, isimlerimize. Wem hilfst du nicht? Kime yardım etmiyorsun? Bakın olumsuz soru. Ich helfe dem neuen Mädchen in der Klasse nicht. Sınıftaki yeni kıza yardım etmiyorum diyor. Demek ki hoşlanmamış o kızdan. Peki ne yaptık arkadaşlar? Dem'le cevap verdik. Peki hilfst du dem Mädchen? Kıza yardım ediyor musun diye soruyor bu sefer. Nein, ich helfe ihm nicht. Bakın kız çocuğundan bahsetmemize rağmen dem artikeli olduğu için das dem'e dönüştüğü için yani ne yapıyoruz? Kişi ya da nesne de ihm'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de çoğullara bakalım. Die Kinder. Wem hilfst du? Ich helfe den Kindern. Çocuklara yardım ediyorum dedi. Peki, wann hilfst du den Kindern? Çocuklara ne zaman yardım ediyorsun? Yine bakın B sorusu, bilgi sorusu. Ich helfe ihnen im Sportunterricht. Onlara, bakın ihnen, onlara demek. Onlara spor dersinde yardım ediyorum. DATIV konusunu şöyle bir özetlersek neler öğrendik diye. Bir kere der artikeli dem'e dönüştüğünü, die artikelinin der'e dönüştüğünü, das'ın dem'e dönüştüğünü, çoğul die'nin den ve sonra ne aldığını öğrendik. DATIV'in sorusu wem arkadaşlar. Wem hilfst du? Kime yardım ediyorsun diye sorduk. Wem'le sorduk. Wen hilfst du? Wem hilft ihr gibi soruları çoğaltabiliriz.
Cevap verirken ilk başta öznemi kullandım. Öznemden sonra fiilimi özneme göre çektim. Burada ich helfe dedim. Ondan sonra ne yaptık? Dem Deutschlehrer dedim. Datif'te bütün artikeller ses değişikliğine uğradığı için sıfatların sonuna e sesi değil sadece n sesini de ekledim. Ich helfe dem neuen Deutschlehrer dedim. Bir de şunu öğrendim. Der artikelli birinden bahsedeceksem, ona diyeceksem dem'e dönüştüğü için ne yapıyorum? Ich helfe ihm. Ona yardım ediyorum diyorum. Bakın dem neuen Deutschlehrer, yeni Almanca öğretmenine, ona, ihm. Peki die artikelle bayandan bahsetseydim, bayana yardım etseydim ne olacaktı? Bakın öznemi kullandım, er. Helfen'i er'e göre çektim, er hilft. Die artikelini ne yaptım? Datifte der'e dönüşüyordu. Der'e dönüştürdüm. Er hilft der. Die iken der'e dönüştüğü için, ses değişikliği olduğu için ne yaptım? Sıfatın sonuna en sesi koydum. Sadece e değil arkadaşlar. En sesi koydum. Cümleyi okuyorum. Er hilft der neuen Chemielehrerin. Yeni kimya öğretmenine yardım ediyor. Peki ona yardım ediyor diyeceğim bir bayan için. Der olduğu için ne yapıyorum bakın. Ich helfe ihr. Ben ona yardım ediyorum. Ihr bayanlarda. Ihm erkeklerde. Das artikeline gelelim. Yine öznemi koydum. Wir helfen. Fiilim ona göre çektim. Artikelim das'tı. Ne yaptım? Dem'e dönüştürdüm. Çünkü datif istiyor helfen fiili. Wir helfen dem Mädchen. Sıfatı da yerleştirelim. Wir helfen dem neuen Mädchen. Yeni kıza yardım ediyoruz. Ona yardım ediyorum diyeceğim. Artikel das olan bir kişi ya da nesne için. Ich helfe ihm. Ona yardım ediyorum. Bakın ihm. Neden ihm? Çünkü burası da dem, der'de de dem, das'ta da dem. Ne yaptık? X'de ihm. Çoğullarda birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Die, D'ne dönüşüyor. Bir de N sesi alıyordu. Öznemi koydum. Fiilimi ona göre çektim ve çoğul D'yi neye çevirdim? D'ne çevirdim. Yetti mi? Hayır yetmedi. Bir de ismin sonuna N koydum. Wir helfen den Schülern. Öğrencilere yardım ediyoruz. Sıfatı da yerleştirmeye kalktığım vakit şöyle bir şey söylemiştim. Çoğullarda zaten her zaman EN sesi geliyor demiştim. Wir helfen den neuen Schülern. Biz yeni öğrencilere yardım ediyoruz dedik. Peki onlara yardım ediyorum diyeceğim. Nasıl diyeceğim? Ich helfe ihnen. Peki arkadaşlar bu özetten sonra size şunu da tavsiye ederim. Alıştırmalar kısmında çalışma kağıdı, alıştırma kağıdı koyuyorum ve bir test koyuyorum. Onları da yapmanızda fayda var tabii ki. Peki datif konusu bugünlük bu kadar. Esen kalın diyorum, tschüss diyorum.